Merhaba. Bugün otomobil satışlarıyla ilgili biraz konuşacağım. Satışları ve fiyatlama ile ilgili. Ee, Ağustos ayında gelmiş geçmiş en yüksek Ağustos ayı satış rakamına ulaştı. Sıfır, sıfır kilometre araç satışları O D D verilerine göre yaklaşık sanırım doksan bin civarında bir araç satıldı. Bu büyük bir rekordu. Hemen bunu işte faizlerin yeteri kadar yüksek olmamasına, işte ekonominin faiz indirimine gidince satışların e, patlama olasılığına, e, daha önceden alalım şeyine bağlayanlar oldu. Ben beklediğim bir şeydi. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha önce bunu bu konuda otomobille ilgili ben fazla video yapmıyorum ama yaptığım zaman e, nokta atışı tespitlerimi sundum. Beni izleyenler bilir, izlemeyenler de öğrenir. Ben o zaman demiştim ki bakın bu güvenlik paketi değişikliği süreci otuz bir Ağustos'a kadar uzatıldı. yedi Temmuz'du normalde. Dolayısıyla bu güvenlik paketi düşük araçların iki yöntemle eritilmesi söz konusu. Bir, tekrar üretim bandına sokulacak, gerekli komponentler, bileşenler eklenecek ve bunlar tekrar satışa sunulacak. Bu bayağı masraflı bir şey. İşçilikten ve zamandan e, tasarruf edemiyor otomotiv fabrikaları. Dolayısıyla O S D ile O D D arasında, yani otomotiv sanayicileri ile otomotiv dağıtımcıları ve bayiler, ana bayiler arasında e, bir tür konsensüse ulaşıldığını düşünüyorum ben bu satışlar öncesinde. Çünkü bunlar tekrar üretim bandına satılacak, e, sokulup tekrar de e, güncelleme yapılıp satılacak araçlar olarak değerlendirilmemiş. Ben onu tahmin etmiştim. Ee, bu güvenlik paketi düşük düzeyde kalan araçlar, sıfır kilometre yerli üretim araçlar. Biliyorsunuz yabancı üretim araçlarda bu şey yapılmadı. yedi Temmuz'da e, e, devreye girmesi gereken e, bu güvenlik paketi değişikliği uygulaması yabancı üretim, yani ithal araçlarda yedi Temmuz'dan itibaren uygulandı. Ama yerli üreticilere yaklaşık iki aylık bir opsiyon tanındı. iki ayın ikinci ayı, yani Temmuz ve Ağustos, Ağustos ayı bunlar için son fırsat. Ne yapmış olabilirler bunlar? Bu benim artık öngörüm, tahminim. O D D ve O S D istatistiklerine baktığım zaman bu da zaten ortaya çıkacaktır. Buna bakıp incelemenizi öneririm. Ben incelemedim yani kafam çok şey olduğu için sadece çıkarsama yapıyorum. Mantık çıkarsaması. Arada tabii tüketicilerin de aldığı araçlar olmuştur mutlaka ama bence otomotiv üreticileri bayilere bu araçları alın, ikinci ele düşürün talimatı verdi. Bu sayede bayiler <clears throat> kar edeceklerini bilerek Bu düşük paketli e, yerli üretim araçları topladılar ve ikinci ele düşürdüler. Yani bunlar artık neden? Çünkü yönetmelik ne diyordu? İlk sıfır el araçlarda, yani sıfır kilometre araçlarda bu güvenlik paketleri eklenmeden artık satışa sunulmayacak. Neydi bu güvenlik paketi? Aktif uyarı sistemi, yani sürücü uyarı sistemi, şerit takip sistemi, işte e, park sensörünü falan saymıyorum. Onlar zaten en alt paketlerde bile var. E, bu ve benzeri işte cruise kontrol, hız kontrol sistemi. E, bunların e, eklenip eklenmemesi sorunu vardı. Bunlar e, bu e, bayilere devredilen, satılan, daha doğrusu sat, resmen satılması lazım ki ikinci ele düşen, düşsün. E, araçlarda bunlar e, bu satışların patlamasına sebep oldu. Ağustos ayında sıfır kilometre araçlar patladı. İkinci eldeki e, değişim o kadar bar-, dramatik değil, o kadar bariz değil arkadaşlar. Yani ikinci el fiyatları hemen akabinde Eylül ayına girmeden e, bu O, e, O S D, yani bütün otomotiv grupları e, fiyatlarına yüzde beş artırım yaptılar. Bunu da kur artışına bağlayanlar oldu. E, ben de başlangıçta öyle düşünmüştüm ama sonra bir analiz yaptım. Hayır, bu da bu paketlerin eklenmesinin maliyetler üzerindeki e, yani etkisinin e, satış fiyatına yansıtılmasıydı. Yani işte şerit takip sistemi, aktif uyarı sistemi, hız kontrol sistemi gibi e, üst paket e, güvenlik e, sınırlamalarının bu sisteme eklenmesiydi. Bu sürücüleri aslında mutlu edecek şeyler değil. Yani araç seyir, şey, seyir halindeyken şeride geçtiğiniz zaman oradaki optik e, okuyucular, optik sensörler ya da kameralı okuyucular hemen uyarı çalıyor. Yani şeride gir falan veya aktif uyarı sistemi, böyle bir makas falan atmaya çalıştığınız zaman aracı tehlikeli kullanıyorsun falan diye uyarı geliyor. Bunlar Türkçeleştirilmiş olarak tabii geliyor. Yabancı araçlarda nasıl bilmiyorum. Ondan sonra yani ithal araçlarda. E bu sürücüleri şey yapar, huzursuz eder. Çoğu bunu kapatacaktır ama e, bayiler, e, röportaj yapılan bayiler kapatılmamasını öneriyorlar. Bu trafikte güvenliği sağlayacak. Ama bu bir de aracın maliyetine artırdı. Bu maliyet artışı kur artışıyla birleşince yüzde üç olan beklentim yüzde beş olarak artırıldı Eylül ayında. Peki bundan sonra fiyatlar ne olur? Ne olmaz? Ee, bunun üzerinde biraz duralım. Şimdi bu bayilerin elinde muazzam bir sıfır ikinci el araç var. Ne demek sıfır ikinci el? Yani üzerlerine satış devredilmiş. Şimdi bunlara bir kere bir altı bin yedi yüz kilometre falan şartı var önceki yönetmelikten gelen. Onu yapmak zorundalar. Yani bu arabaları alıp bir, birkaç e, il ziyareti, birkaç Bursa, işte İstanbul için söylüyorum, İskender kebabı yeme ziyareti veya işte Edirne'ye gidip tava ciğeri yeme ziyareti yapacak bayiler.
E, yapmak zorundalar. E, çünkü ikinci el satışında da böyle bir şart var. O zaman burada bir yönetmelik kaosu ortaya çıkabilir. E, yani bu araç sıfır e, ama bunun güvenlik paketi eksik diye problem yaratabilirler e, bayilere. Bayiler bunu üçüncü şahıslara devretmiş de olabilir. Üzerlerindeki stok yığılmasını önlemek için. Çünkü üretim satış e, zincirinde e, bu bir zorunluluk haline gelmişti. Bir çeşit zaruretti. Şimdi bazı YouTuber'lar e, diyorlar ki işte, işte Gini katsayısının etkisi. Evet, Gini katsayısının etkisi var ama Gini katsayısının bu işte yüzde beşten fazla etkisi yoktur. Yani Gini katsayısı neydi biliyorsunuz? Gelir, e, harcama e, dağılımı eşitsizliği, adaletsizliği. Gini katsayısı Türkiye'de sıfır altmış üç, e, işte e, Mısır'da sıfır otuz, e, sıfır kırk iki, e, Bangladeş'te sıfır otuz iki. Gini katsayısının Türkiye'de yükselmesinin e, iki sebebi var. E, Türkiye'nin milli geliri Bangladeş ve e, Mısır'ın yaklaşık iki üç katı. E, Buna karşılık e, gelir dağılımı da e, aynı eşitsizlikte. Milli gelir büyürken eşitsizlik devam ederse ne olur? Gini katsayısı da büyür. Yani gelirin yüzde seksenini nüfus toplamının yüzde yirmisi, gelirin yüzde yirmisini ise nüfus toplamının yüzde sekseni kontrol ediyor. Bu sağlıklı bir yapı değil. E bunun elbet otomotiv piyasasına yansıması olacak sıfır araçlarda veya ikinci elde. Ama ve lakin bu olay ondan kaynaklanmadı bence. Yani ana sebep bu değil. Tabii bunun etkisi var. Bu devam eden bir süreç. E, faiz indirim beklentisi de e, kırıldığı halde, kırıldı artık. O dönem kırılmamıştı. O dönem faiz indirim beklentisi, yani Ağustos'ta hala Eylül'de faiz iner, otomobil fiyatları şişer beklentisi vardı. Ama Merkez Bankası öyle bir önlem aldı ki, yani karşılıkları artırdı, zorunlu karşılıkları. Bankalar arası e, piyasadaki fonlama maliyeti yükseldi. Merkez Bankası fonlama e, üst sınırına çekmeden mevduat faizlerini yüzde kırk beş elli aralığından yüzde kırk dokuz elli üç aralığına kadar yükseltti bu önlemiyle. Bu gene kırılgan bir e, piyasa üzerinde umut kırıcı bir e, uygulama. Neden diyeceksiniz? E, enflasyon da yüksek geldi. Beklenen ikinin altıydı. E, TÜİK iki buçuk açıkladı. TÜİK'le e, Merkez Bankası organize bir iş yapıyorlar. Yani birbirleriyle sanırım el altından ya da bel altından paslaşıyorlar ki faiz indirim niyeti olduğu zaman bu e, enflasyon verilerini düşük gösterecekler. Faiz indirim niyeti olmadığı zaman enflasyon verilerini olduğu gibi gösterecekler.
yolunda. Çünkü Mehmet Şimşek ilk geldiğinde dedi ki böyle istatistik olmaz. Ben yabancı yatırımcıya bunu izah edemem. Enflasyon düşük gösteriliyor olduğundan. Halbuki enflasyonun düşük gösterilmesinin sebebi yabancı yatırımcı değil, memur ve emekli ve işçi maaşlarını ve asgari ücreti düşük zamlandırma gerekliliği. Çünkü bütçenin tasarruf edeceği bir yer yok. İtibardan tasarruf etmiyorlar. Köyden tasarruf edemiyorlar. Yap işlet devret modellerine devamlı ekleme yapmak zorunda kalıyorlar. Ödemeleri, kur güncellemesi ve Amerikan enflasyonu güncellemesi gibi sebeplerle. Bir de tabii K K M riski var. O nedenle kurları da artıramıyorlar. İhracatçı yakınıyor, kuru yükseltin diye. İthalatçı böyle iyi diyor. İthal işte tamamlayıcı ürün ithal eden şey yapan. Buna rağmen ne oldu? Bunlar ağlamasına rağmen ben ne dedim? Fiyat e, rekabeti, e, düşük işçilik e, rekabetinden ziyade biz çünkü alt kümeye düşürüyorsunuz. Bangladeş'te Mısır'la aynı. Çekin gidin dedim Mısır'a, Bangladeş'e. Tekstilciye, konfeksiyoncuya. Giden gitti. Ama kalanlar devam ediyor ve Ağustos ve ihracat, ithalat verileri ihracatın yükseldiğini, ithalatın düşük kura rağmen düştüğünü gösterdi. Niye? Çünkü Gini de artık çalışmıyordu. Piyasa üst gelir grupları için mala, mülke neyse doymuştu. Ama şimdi bu O D D'nin getirdiği uygulamayla, yani mecburen devletin koyduğu bu üst güvenlik paketi bütün sıfır araçlara eklendi. Bu sıfır araçları yüzde beş yukarı itti ama ben ikinci elde yüzde beşlik artış öngörmüyorum. Çünkü ikinci el, ikinci el arkadaşlar buzdolabı, çamaşır makinesi gibi. Nasıl depolardan e, düşük fiyatlarla alıyorsanız ikinci el bundan sonra oraya gidecek. Bu fiyatlar tekrar kırılacak aşağıya doğru. Onu açık açık söyleyeyim. Çünkü şu anda bayilerin elinde sıfır ikinci eller var ve onlar piyasada e, satışa hazır bekliyorlar. E, o yüzde beş artan güvenlik paketi, full güvenlik paketi olan e, araçlarla bu sıfır ikinci el araçlar arasında yüzde onluk bir fark oluşacak. Onu söyleyeyim. Stok eritmek zorundalar. Eritmezlerse e, iş yeri kiralarını ödeyemezler. İşte ta, e, dağıtım firmalarına taahhütlerini yerine getiremezler. Çünkü onlardan ekstra sıfır araç alıp pazarlamak zorundalar. Onlar için fon yaratmak zorundalar. Dolayısıyla arz talep eğrisi arz aleyhine aşağı doğru kırılacaktır. Talep e, düşüklüğü devam ediyor çünkü piyasalarda. Merkez Bankası da sıkılaştırmaya Önlem olarak devam ediyor. Gösterge faizi üzerinden oynayamıyor ama işte böyle karşılık üzerinden sıkıştırıyor piyasaları. Konutta da biliyorsunuz Ağustos'ta bir yükselme vardı. Konutta da gene durgunluğa doğru gittiğimizi düşünüyorum. Eylül, Ekim gibi ikinci el piyasası çökecek. Onu söyleyeyim. Çünkü yaz sonu mevsimsellik ikinci elde çok etkendir. E, Sıfır kilometre veya ikinci el araç alımları yaz başında artar. E, Yaz sonunda ise böyle kışa girerken düşer. Çünkü arabaların bakım masrafları artar kışın. İşte kış lastiği alacaksın, işte antifriz koyacaksın, bilmem ne yapacaksın. Yok işte e, onun yanında işte kaskosu yenilenecek, e, trafik sigortası. Bu ikinci el e, elinde tutanlar için bir masraf. E, garaj parası dahi bir masraf, otopark parası. <coughs> Şimdi para yiyen bir nesne, bunu elden çıkarmak isteyenlerin sayısı artacaktır yaz sonunda. Bu böyle oluyor. Sıfırdaki o yüzde beşlik artış da iki, e, sıfır ikinci ellerde aynen yansıyamayacaktır. Onlar tam tersine fiyat kıracaklar. Bayiler fon yaratıp e, üreticilere yaptıkları taahhütleri yerine getirsin diye e, o araçları daha düşük bedellerle satacaklar. Bu da ikinci el üzerinde ekstra bir baskı yaratacaktır. Bu seferki artışı tamamen maliyet odaklı olarak düşünün. E, talep odaklı değil, e, mecburiyet artışı. Bu seferki satışı da yine tamamen maliyet odaklı bir uygulama olarak düşünün. E, yani bu Ağustos ayında tüm zamanların en büyük satış e, rakamına ulaşmasını. Efendim işte bu Gini katsayıyla ilgili falan diyebilirdi benim gibi. E, yani bu Gini'ye takıkım ben çünkü. Ben öyle bir yorum yapsaydım yanlış bir yorum yapmış olacaktım. Eksik bir yorum yapmış olacaktım. İşin tamamlayıcı boyutu bu. Bunun da e, ikinci eli olumlu etkilemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü mevsimsel döngüye girdik. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak hatta e, ikinci elde satış aylarıdır. E, sıfırda da e, satışlar düşer. İkinci elde de e, satışlar, satışa konan araç sayısı artar. Alıcı e, ortaya çıkmaz doğru düzgün. Çünkü kışın e, dediğim gibi masraflıdır bu işler. Ara, araba tutmanın bir maliyeti vardır. Yani bir arabanın maliyeti size ikinci el için söylüyorum altı yüz bin liraysa onun altmış bin lira yıllık masrafını da üzerine koyun. İkinci elde çünkü parça değişimi, bakım onarım masrafları, servis ücretleri, yani şeyleri, kasko bedellerinin, trafik sigorta bedellerinin yükselmesi, bunlar bu altmış bin liranın içindedir. Tabii bir de sağa sola gittiğiniz zaman yakacağınız akaryakıt bedeli. Bu da altmış bin liranın içindedir. Ben tahmin olarak şey yapıyorum. Yani bir ikinci el aracın E, alım bedelinin yüzde onu kadar yıllık bakım masrafı olur arkadaşlar. Bu e, tüketiciyi yıpratıcı bir şeydir. Yani arabayı hiç kullanmazsanız masrafı olmaz ama araba durduğu yerde de çürür. E, böyle bir acı gerçek var. E, şimdi bu ikinci el e, piyasası dediğim gibi durgunlaşacak Ekim mevsimsel sebeplerle. Bu yerleşme olduğu için sıfır ikinci el satışları artabilir. E, yani düşük güvenlik paketiyle e, sürüme e, yani vitrine koyulan araçlar zorunlu olarak. E, ama bundan sonra e, üretilecek e, sıfır araçlar, sıfır sıfır el araçlar, yani, yani ilk el güvenlik paketi yükseltilmiş, upgrade edilmiş araçların fiyatları yüzde beş daha pahalı olacak. Bu daha da artar mı? Bun, işte bundan sonra olacaklar faiz indirimi par- paralelinde, yani faiz indirim kararı paralelinde e, döviz kurlarının yükselip yükselmeyeceğine bağlı. Bu yükselme gerçekleştiği zaman kur geçişkenliği nedeniyle hem akaryakıt hem otomobil fiyatları artacaktır. Ama ikinci el fiyatları yine o kadar artamayacaktır. Çünkü dediğim gibi ikinci elin aldıktan sonra bedelinin yüzde onu kadar e, yıllık harcamanız olur. Yani bunun içine kaskoyu koyun, trafik sigortasını koyun, amortismanı dolan değişmesi gereken parçaları koyun, e, muayene e, ücretlerini koyun, M T V'sini koyun. E, yani bunları koyduğunuz zaman ortalama yüzde onluk, yani araç bedelinin yüzde onu kadar bir harcama yaparsın. Ben ikinci elde kullandım, sıfırda kullandım biliyorum. Ama e, ben şu anda araç almıyorum. İhtiyacım olmadığı için almıyorum. İhtiyacım olsa alırım. E, düşük bedelli bir araç alırım. Ama şu anda yok, yani ihtiyacım yok. Sokağa alıp alıp sokakta park yeri arayacağım. Park ettiğim yerden iki ay, üç ay çıkaramayacağım korkudan, dönünce yer bulamam diye. Veya üç bin beş yüz dört bin lira e, otopark kirası vereceğim. Ya benim ev, ben ev sahibiyim. Ev e, kiracımdan aldığım e, kira altı bin lira aylık. E, otoparka ben üç bin beş yüz lira. Ya şimdi bakın, devletin yarattığı dengesizliğe bakar mısınız? Nasıl bir dengesizlik? Ben evimi kiraya verdim de iki bin beş yüz liraya verdim. Çok da iyi bir kiraydı o zaman o semtim için. Otopark kirası üç bin beş yüz, üç yüz, üç yüz elli liraydı. Bakın otopark kirası üç bin beş yüz lira oldu. on kat arttı. Ve e, kira bedelimin e, yaklaşık yüzde altmışına geçti. Yani bugün e, benim kiram altı bin lira. Ona göre benim kira bedelimin asgari on dört on beş bin lira olması lazım. Ama bunu talep edemiyoruz. Niye? Çünkü şimdi de şeye takılıyoruz. TÜFE'ye, şeye. Ben kurallara, kanunlara e, riayet eden, Çünkü dediğim gibi analizci olarak çalıştım ama bir kamu sektöründe çalıştım. Kamu bankasındaydım. E, daima kurallara sadık kaldım. Zaten o kurallara sadık kalmamın bedelini de e, işte yükselmeyerek ödedim. Ama ben benim için birinci derecede önemli olan mevzuattır, kurallardır. Herkes kurallara uyacak arkadaş. Yani sadece ben değil. Ben vergimi ödüyorsam ki öderim. Yani hiçbir vergi borcum yok. Kartlarımı zamanında ödeyebiliyorsam, ayağımı yorganına göre uzatabiliyorsam herkes bunu yapmalı. Ama bazen öyle bir duruma geliyor ki yorgan böyle şey gibi oluyor. Nasıl söyleyeyim? Kırlent kılıfı gibi oluyor. Küçülüyor, o kadar küçülüyor. O ayak ne yorganın altına sığar ne kafanı örtmeye yarar. Kış günü açıkta kalır, üşürsün. Ya bu kadar basit. Şimdi araç alımlarında da dikkat edilmesi gereken hususlar bunlar. Dediğim gibi ihtiyacı olan artık araç alacak. Herkese de onu tavsiye ediyorum. Alıp da otoparka para koyup, yani bir de o yüzde onun içinde otopark ücreti de var tabii, saymadım ben. Aylık üç bin beş yüz ortalamada onu koyun. Dolayısıyla bunu, bunu düşünerek ikinci ele alın alacaksanız. İhtiyacınız varsa mutlaka alın. Ben mesela iki bin dörtte sıfır araç almıştım. O zaman çalışırken sıfır araç alabiliyordum yani. Düşünebiliyor musunuz? Ücretim işte o zaman evliydim. Eşimin maaşı, ikisini birleştirdik. Sıfır bir araba alabildik. Çok iyi bir araba değildi. Bir Kore Chevrolet'siydi ama beni senelerce idare etti. yirmi seneye yakın. Sonra koşullar, annem rahmetli oldu. Annem için gerekliydi. Eşimden ayrıldım zaten. Onun çalıştığı için. Bir üst üste gelince arabada bende fuzuli oldu. Tek başına yaşayan bir insan için. Hele İstanbul'da. Araba tamamen fuzuli. Gideceğim yere e, bulabilirsem taksiyle, genelde metro ile gidiyorum. Metrodan inince yürüyorum. Hem sağlığımı e, şeye kavuşturuyorum. Belli bir düzene kavuşturuyorum. Diyabet hastasıyım çünkü aynı zamanda. Dolayısıyla e, yürüyüş yapmak için metroya binip in, indiğim yerde e, yürümeyi tercih ediyorum. O da bir sağlık e, oluyor. Tabii ama bu e, sağlık e, faaliyeti oluyor. Sağlıklı yaşam faaliyeti diyelim. Ama bu sıcakta o da benim için zararlı. Dışarı e, çıkamıyorum işte böyle. O yüzden sık sık video hazırlayıp e, yani sunum yapıyorum böyle e, değişik konularla ilgili. Bu sunumum spesifik bir sunumdu. Sadece otomobil piyasasıyla ilgili kısa bir değerlendirme yaptım. Araya kendimi kattım. Biraz renklendirdim. Umarım canınızı sıkmamışımdır. E, görüşlerim bundan ibaret. E, görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. E, beğeninizi, paylaşımınızı sizden bekliyorum bu arada. E, ters beğeni de makbulümdür.